Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise evet, başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bedava sihirli küpü nasıl alacaksınız? Hani malumunuz arkadaşlar, Garena bize sihirli küp vermiyor bedavaya. Zaten şu anda sihirli küp mağazasında da gerçekten birçok arkadaşımızın isteyeceği oldukça güzel kıyafetler var. Yine şöyle sihirli küp mağazasına baktığımızda ise arkadaşlar, yani yine bende mevcut ama yani sizde mevcut değildir yüksek ihtimalle. Ya da mevcut değilse de almak istiyorsanız mesela burada haydut paketi, yine burada biyozırh paketi. Yani bunları almanızın en kolay yolunu göstereceğim. Biliyorsunuz sihirli küp en zor işlerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar kazanmanın birden fazla yolu var. Ben şimdi size hepsini tek tek göstereceğim. Mesela ilk yöntem olarak oyuna para yatıran birisiyseniz eğer Boya Pes tarafında biriktirmiş olduğunuz kutulardan sihirli küp veya sihirli küp parçası çıkartabilirsiniz. Bu tamamen şans faktörüne bağlı. Şimdi buradaki kutumuzu açtık. Hiçbir şey vermedi bize. Şimdi diyebilirsiniz yani biz boya pes bile açmıyoruz. Yani şimdi boya pes açmayan arkadaşlarımız da var. Şimdi mesela onlar için yine en kolay şekilde kazanma yöntemini göstereceğim. Evet, biliyorsunuz şans otomatına girdiğimizde arkadaşlar silahlı otomatımız yenilendi. Şimdi diyeceksiniz ki silahlı otomat ne alaka? Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda bak bende tüm silahlar mevcut. Zaten bu silah da yeni için eklendi. Bu da bile bende mevcut. Şimdi bak biz buradan basacağız silahı çıkartana kadar. Tabi silah çok erken çıktı ama şimdi şöyle bir durum var. Bak 25 parça biriktirdik. Bir 10 tane daha çevireceğim. 26 tane biriktirdik. Bir 10 tane daha. 28 tane biriktirdik. Hadi bir 10 tane daha sizler için harcayalım. Evet, ne oldu şimdi bak 4049 tane FF jetonum oldu. Aynı şekilde ise arkadaşlar bu altın otomatta da yine aynı şekilde basaraktan jetonlarınızı biriktirebilirsiniz. Bakın mesela yine burada bir jeton daha biriktirdik. Hemen kıyafeti aç dedik. Kıyafetten de 34 parça geldi. Yani sizler de bu şekilde FF jetonlarınızı biriktirebilirsiniz. Peki bu FF jetonları ne işinize yarayacak? Çok güzel bir soru ama ilk öncelikle şurada birkaç tane eşyamız kalmış. Şunları bir toplayalım. Şimdi arkadaşlar altınlarınızı aldınız. Altınlarınızı hemen şöyle mağazaya geldiğimizde, al kısmına geldiğimizde şu anda görüyorsunuz 95 tane sihirli küp parçam eksik. Ve benim burada 4109 tane FF jetonum var. Şimdi bak bunu takas yap dediğimde 99 tane kadar takas yapabiliyorum. Ama bana kaç tane lazım? 5 tane lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar bak ben buradan 200 parçayı vereceğim. 5 tane sihirli küp parçası aldım. Hemen buraya geldim. Hemen buradan da takas et diyerekten sihirli küp parçasını bir tane daha hesabıma ekleyeceğim. Bak bunu bedava şekilde ekledim. Ve yine aynı şekilde ise arkadaşlar mesela dostluk jetonunuz var. Bak buraya geldiniz. Bak benim 199 tane dostluk jetonum var. Hemen geldiniz takas yap dediniz 30 taneye aldınız. Yine buraya geldiniz takas yap dediniz 30 taneye aldınız. Bunları aldınız arkadaşlar. Yine aynı şekilde Yine şu klan tarafında takas yap dediğimizde bak mesela buraya da gelmiş. Hemen buradan da tak 4000 parça 20 tane altın otomat fişini aldınız. Ne oldu arkadaşlar? Oradan 50, oradan 80. Bunu ise gittiniz şans otomatında bastınız. Bastınız da bastınız. Bastınız da bastınız. Altınız varsa eğer onu da bastınız. Ne oldu? FF jeton aldınız. FF jetonları ne yaptınız? Aldınız, takas ettiniz. Sihirli küp parçasına. Sihirli küpünü ise aldınız. Burada istediğiniz kıyafet, yani şu biyozırh, yani şu haydut paketi veya biyozırhı alabilirsiniz. Zaten şu an bunlar bende mevcut. Ama yine buradan sizlerle beraber boş ayrılmayacağız. Zaten 8 tane sihirli küpümüz var. Bir tane de az önce sizlerle beraber takas ettik. Ve görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Şura max yok, buradan değil, şuradan. Şuradan max dediğimizde şu an 97 tane sihirli küp parçası alabiliyorum bak bu FF jetonu parasıyla. Yani ne oldu? Ben şu anda sihirli küpüm bedavaya geldi. Hemen ilk öncelikle buradan bu kıyafeti bir takas edelim. Aç dedik. Evet. Birinci kıyafetimizi aldık. Bak mesela böyle bir kıyafet de gelmiş. Kral oyuncu paketi fena değil. Bunu da açalım. Bu da hesabımıza eklensin. Yine bu şekilde çelikten siper pençe. Bunu da hesabımıza ekleyelim. Aa, bakın arkadaşlar şu kıyafetin bende çok güzel bir anısı var. Şimdi bakın bu kıyafet geldiğinde, hatta bunu yanlış hatırlamıyorsam ilk önce kız kıyafeti geldi. O zaman bir yerde yayın açmıştım. Ya Mino TV falan olması lazımdı. Arkadaşlar bir 10+1 çevirmede şu kıyafeti vermişti. Ve ben o fişleri de biriktiriyordum. Lakin de işte 90 üzeri falan da o zaman biriktiriyordum. İşte dediler yayında bas bas dediler. Kesin çıkartırsın falan dediler. Bastım. Kız kıyafetini verdi. Ama bu erkek kıyafeti geldiği zaman bu erkek kıyafetini alamamıştım. Yani şöyle sihirli küpe geldi. Onu ruh avcısı. Bunu da buradan alırız artık. Evet, bu kıyafeti de bir açalım. Evet, şöyle bakalım başka ne alabiliriz. Bu kız kıyafeti kalsın. Aa bak böyle bir erkek kıyafeti var. Tam deri paketi. Bak bunda pantolonu falan da fena değilmiş. Pantolonu, ayakkabısı. Bununla takas et diyelim. Aç. Evet, başka alabileceğimiz bir kıyafet var mı? Şöyle bakıyorum. Yok arkadaşlar, geri hep kız kıyafetleri kaldı. Ama yine sizlerle beraber buradan da bir kıyafet takası yapacağız. Bakın mesela burada bir kıyafetimiz var. Kod ateşi diye bir tanesi var. Alalım. 3000 parçalardan toplayalım bunu da. Bunu artık önceden süreli verirlerdi ama şimdi nedense süresiz şekilde getirmişler. Bak bu da çok güzel. Aa bak bunun pantolonu da hiç fena değil. Alalım. Yine şöyle bir ayakkabısı var. Bu ayakkabısını da toplayalım. Zaten parçamız bol. Yine şöyle bir saçımız var. Bu saçımızı da alalım. Yine bunu da buradan hesabımıza eklemiş olduk.
Evet, tekrardan şöyle bir mağazaya girip arkadaşlar şöyle sihirli küp tarafına bakmak istiyorum. 8 tane sihirli küpümüz vardı. Geriye kaç tane kalmış? 3 tane, yani 5 tane kıyafet aldık. Bir tane de kahraman kısmından aldığımıza göre toplamında 6 adet kıyafet çıkardık. Hemen şöyle kasaya girdik. Saçlardan baktığımızda yine burada saçlarımız mevcut. Üstlerimiz yine burada. Yani bir tanesi kız, yine bu şekilde toplamında birbirinden farklı güzel kıyafet çıkarken bak bunun üstü çok güzel ama ya. Bunun üstü harbi güzel. Evet arkadaşlar, her neyse işte dediğim gibi sizler de bu şekilde yaparaktan sihirli küpünüzü kolay şekilde alabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar bu etkinlik kısmında ise yine altın alabileceğiniz etkinlikler var. Günlük 3500 altın zoruna alacaksınız. 1000 altın oyun kasacak. Yine aynı şekilde ise bu altınlarınızı biriktirerekten elmaslı otomata, silahlı otomata basaraktan FF jetonlarını biriktirebilirsiniz. Ve gerekli miktarda olan FF jetonu biriktirmiş olduğunuz takdirde ise direkt takas yaparak istediğiniz sihirli küp kıyafetini elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da umarım sizler için şöyle güzel ve faydalı bir video olmuştur. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.